Bir de mesela bazı arkadaşlar, yani tabii beni tanımayan arkadaşlar böyle düşünebilir yani, normal bir şey. Diyorlar ki işte abi nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun falan böyle. Oğlum birincisi bekarım. İkincisi hayatım boyunca hiç kimseye borcum olmadı. Üçüncüsü ben hayatım boyunca hiçbir şeyi parayla yapmadım. Her gittiğim mekanda hesabımı ödedim. İnsanlara destek olmak için gittiğimde bile ben hesabımı ödedim. Masama gelen her dostumun hesabını da ödedim. Belki tuhaf gelebilir. Çok böyle zengin bir adam değilim. Masama davet ettiğim her insanın hesabını da ödedim. Çünkü misafir bizim başımızın tacıdır. Bana bu şekilde olaylarla gelmeyin abi. Bak yani senin hani zengin olup olmaman hiç fark etmiyor. Ben seni davet ettiysem abi elimden geldiğince seni misafir etmeye çalışırım. Ben hayatım boyunca hiçbir mekandan para da almadım. Hiçbir mekanda parayla iş de yapmadım. Her yerde gittim hesabımı ödedim. Ben böyle bir adamım. Aa, bir gün mesela nasıl yaparım biliyor musun? 10 saniye konuşurum o mekan için. Bak 10 saniye konuşurum. 500 bin lira alırım. 500 bin lira alırsam bu işi yaparım. Onun haricinde benimki dostluk işidir yani. Paylaşırım. İnsanlara faydamız olsun. Biz kimiz ki ya? İnsanlara 3-5 işi gücü rast gitsin böyle. Faydamız olsun. Ya ben bu kafadayım yani. Bu şeyden çıkın ya. Böyle bu fesatlıktan bir çıkın ya. Abi gittin mi? Oraya gittin mi? Kaç para aldın? Oraya bir bok almadım. Hiçbir yerden hiçbir sikim almadım amına koyayım. Ben böyle bir adam değilim zaten.